Merhaba sevgili arkadaşlar, 594. derste karşınızdayım. Arkadaşlar kimler değişim istiyor? Herkes elini kaldırıyor görüyorsunuz. Kimler kendisini değiştirmek istiyor? Gördüğünüz gibi. Sen kendin arkadaşım kendi halinden farklı olmaz isen, yani kendini değiştirmezsen eski halinden sen yine aynı yerde sayacaksın. Dolayısıyla kendini değiştirmen lazım. Bakın fx ax kare artı bx artı c şeklindeki fonksiyon tersi bulunurken bu gördüğünüz ifade arkadaşlar tam kareye benzetilerek x yalnız bırakılır. Sonra da y yerine x, x yerine y yazılarak f eksi 1 x bulunur. Yani fx eşittir x kare eksi 2x artı 3 fonksiyon tersini bulunuz diyor arkadaşlar. Şimdi burada şöyle soruya dikkat edin. X kare eksi 2x artı 3. Bakın ne yazıyorum ben soruda? Y eşittir x kare 2x artı 3 mü? Gördüğünüz gibi ben buraya arkadaşlar 1 artı 2 olarak parçalarsam x kare eksi 2x artı 1 ya, bu x eksi 1'in karesi yapar, artı 2 yapar. Şimdi 2'yi bu tarafa attım. Y eksi 2 eşittir x eksi 1'in karesi. Her iki tarafın karekökünü aldığında y eksi 2 eşittir x eksi 1 oldu. Bir de buraya attım. Y eksi 2 artı 1 eşittir x oldu. Demek ki bu y yerine x, bu x yerine de f eksi 1 yazmam lazım. F eksi 1 x eşittir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi x eksi 2 artı 1. Y yerine x yazdım. Buna da f eksi 1 yazınca sonucu buldum. Şimdi buna göre anlattığımıza göre test 594A'yı çözelim. Devam ediyorum. Fx verilip f ax artı b'nin fx cinsinden değerini bulmak için x değerini fx cinsinden yazarız. Yani f eşittir ax artı b fonksiyonunda x'i yerine yazarız. Şöyle bir soruda gösterelim. Fx eşittir x artı 2 olduğuna göre f x eksi 1'in fx cinsinden değeri nedir arkadaşlar? Şöyle yapacağız. Bakın. Fx eşittir x artı 2 değil mi? 2'yi buraya attım. Fx eksi 2 eşittir x. Yani fx eşittir arkadaşlar x artı 2'den aynı mantıkla şurada eksi 2'ye x dedim ya. X yerine x eksi 1 yazdığımda fx eksi 1 eşittir. Gördüğünüz gibi x eksi 1 artı 2. Fx eksi 1 arkadaşlar x artı 1 yapar. O zaman mantıklı olarak x yerine fx eksi 2 yazalım. X yerine arkadaşlar şu 2 buraya attım ya. Fx eksi 2. X yerine fx eksi 2 yazdığım zaman fx eksi 1 eşittir fx eksi 1 olarak bulunur.
Fx eşittir 2 üzeri x eksi 2 olduğuna göre fx artı 3 fonksiyonu fx cinsinden değeri kaçtır? Sevgili arkadaşlar, fx eşittir 2 üzeri x eksi 2 ise fx eşittir 2 üzeri x çarpı 2 üzeri eksi 2. O zaman fx bu 2 üzeri x bölü 4 yapar ya arkadaşlar. Bu 4'ü de karşıya atalım. 2 üzeri x eşittir 4 çarpı fx olur. Şimdi x yerine x artı 3 yazalım. X yerine x artı 3 yazdığım zaman fx artı 3 eşittir 2 üzeri x artı 3 eksi 2 yani 2 üzeri x artı 1 yani 2 çarpı 2 üzeri x. 2 çarpı 2 üzeri x ise 2 üzeri x neydi? 4 tane fx. O zaman 2 çarpı 4 fx 8 tane fx olarak bulunur. Fx eşittir x artı 1 bölü x olduğuna göre f 2x artı 1'in fx cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlarım, fx x artı 1 bölü x değil mi? X çarpı fx eşittir x artı 1. 1'i buraya attım. X çarpı fx eksi x eşittir 1 yaptı. Yani şu an ifadem bu. Gördüğünüz gibi. Şimdi devam edelim. Buradan x arkadaşlar 1 bölü fx eksi 1 yapar. Şu x'i ne yaptım? Bölü olarak gönderdim. X yerine 2x artı 1 yazalım. Şurada fx yerine 2x artı 1 eşittir x artı 1 bölü x'te 2x artı 1 x'in yerine yazdığım zaman 2x artı 1 artı 1 bölü 2x artı 1 2x artı 2 bölü 2x artı 1 yapar. Şimdi x yerine ne yapacağım? 1 bölü fx eksi 1 yazarım. 1 bölü fx üzeri eksi 1 yaptığımda, işlemleri yaptığımda arkadaşlar şunları unutmayın, bunlar ters dönecek. 2fx bölü fx eksi 1, fx eksi 1 bölü fx artı 1. Bu fx eksi 1'ler gider. 2fx bölü fx artı 1 kalır. Mantığını anlayın, gerisi kolay. Fx eşittir 5 üzeri x artı 1 ise f2x'in f3x üzerinden değeri nedir arkadaşlar? Bakın f2x eşittir 5 üzeri 2x artı 1 ve x yerine arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 yazdığımda f3x eşittir 5 üzeri 3x artı 1. Ortak olanlar ne? Dikkat edin. F üzeri f2x eşittir 5 üzeri 2x çarpı 1. F3x arkadaşlar 5 üzeri 3x çarpı 1 ise gördüğünüz gibi ben bu 5'i buraya attığımda 5 üzeri 3x eşittir f3x bölü 5 yaptım. F2x neydi arkadaşlar? Şuraya bakın. Gördüğünüz gibi bu 5'i de bu tarafa atalım. F üzeri 2x eşittir arkadaşlar f3x bölü 5 nereden geldi? Üzeri 2 bölü 3 ve çarpı 5. Ben gittim. 5 üzeri 3x yerine arkadaşlar f3x bölü 5 yazdım. F3x bölü 5 yazdığımda 2 bölü 3 çarpı 5 arkadaşlar. Buradan da f2x eşittir arkadaşlar 5 tane gördüğünüz gibi f kare kök 3x yapar. F2x eşittir 5 üzeri arkadaşlar gördüğünüz gibi 3. 5 f kare çarpı 3x olur. Karesi derecesi, kökün derecesi yani 3. Burada 3 yazıyor. Kökün derecesi 3. Bu karesi olur. Bu da 3 arkadaşlar. Şimdi test 594'ü çözelim.